Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ta bir günde neler yapabiliriz adlı bir video çekeceğiz. İyi seyirler. Bugün Beşiktaş'taki ilk rotamız Kedi Müzesi. Bu sevimli müze, kedilerin kültürümüzdeki yerini anlatan birbirinden ilginç objelerle dolu. İçeri adım attığınızda sizi minik patilerin izleri karşılıyor. Rengarenk tablolar, nostaljik oyuncaklar, eski kitaplardan heykellere kadar pek çok parça burada bir araya gelmiş. Kedi sevgisinin sanata ve gündelik yaşama nasıl yansıdığını görmek insan içini ısıtıyor. Müze aynı zamanda sokak kedilerine duyarlılığı arttırmayı da amaçlıyor. Sessiz, keyifli bir yolculuk arayan herkes için burası hem eğlenceli hem de ilham verici bir durak. Üstelik giriş tamamen ücretsiz. Ancak ziyaret etmeyi planlıyorsanız bir detayı kaçırmamanız gerek. Müze yalnızca hafta içi açık. Pazartesiden cumaya 9 ve 5 saatleri arasında ziyaret edebilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri kapalı. Bu yüzden planınızı ona göre yapmanızı öneririm.
Kedi Müzesi sonrası Akaretler'de bulunan Smash Burger'e geldik. Biz tadını çok beğendik. Eğer hamburger seviyorsanız size de tavsiye ederim. İstanbul'un kalbinde Boğaz'a nazır bir konumda yer alan İstanbul Deniz Müzesi sadece denizcilik tutkunlarının değil, tarih ve kültür meraklılarının da mutlaka görmesi gereken eşsiz bir yer. Beşiktaş'ta denizin hemen yanı başında konumlanan bu köklü müze, 1897 yılında Osmanlı döneminde kurulmuş ve Türkiye'nin denizcilik alanındaki en büyük ve en kapsamlı müzesi olma özelliğini taşıyor. Müze koleksiyonunda Osmanlı'dan Cumhuriyet dönemine uzanan geniş bir yelpazede denizcilik eserleri yer alıyor. Özellikle sultanlara ait saltanat kayıkları, zengin işlemeleri ve etkileyici boyutlarıyla ziyaretçilerin en çok ilgisini çeken bölümlerden biri. Göz alıcı detaylara bezenmiş bu kayıklar hem sanat hem tarih açısından büyüleyici bir etki bırakıyor.
Ayrıca çeşitli gemi maketleri, deniz haritaları, pusulalar, sancaklar ve tarihi üniformalar gibi yüzlerce obje, Türkiye'nin denizcilik serüvenini adeta bir zaman tünelinden geçirerek anlatıyor. Müzenin modern ve ferah sergi alanları hem yetişkinler hem de çocuklar için bilgilendirici ve ilham verici bir ortam sunuyor. Denizle iç içe bir tarihi yolculuğuna çıkmak, farklı dönemlerin izlerini görmek ve denizcilik kültürünü yakından tanımak isterseniz Beşiktaş'taki İstanbul Deniz Müzesi sizi bekliyor. Sessiz ama derin bir hikayeye kulaç atmak için bu tarihi limana mutlaka uğrayın.
Deniz Müzesi sonrası dinlenip vakit geçirmek için arkadaşlarımla Beşiktaş'ta bulunan yerel bir kahvecide günümü sonlandırdım. Evet arkadaşlar, Beşiktaş rotamızın sonuna geldik. Ben bugün gezdiğim iki müzeden de aşırı keyif aldım. Size de gidip görmeniz için tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.